Ankara'dan Keşifçi sıfır altıdan hepinize hayırlı akşamlar. Yine Ulus'tayız arkadaşlar. Yine bu sefer akşam. Bu saatlere kaldık. Şöyle size kısa bir video çekeyim. Hemen heykelin sağ tarafında o gezdiğimiz yerler. Döner merdiven diyorlar buraya. Hatta yukarısı şey işte, hemen şöyle göstereyim size. İsmini bilmiyorum buranın da. Akşamı daha bir güzel. Şöyle etrafı da göstereyim geldiğimiz yeri. Akşamı ayrı bir güzel. Gündüzü ayrı bir güzel. Şöyle bakın arkadaşlar. Malzemeler. Buralar Öncel İşhanı mesela. Soykan mı? Soykan. Abi karıştırıyorum ya. Ben de bilmiyorum ki. Ben de bilsem. Bakın böyle envai çeşit ürünler var. Bu sokağın adını bilmiyorum. Ne lan buranın adı? Neyse. Ben size göstereyim de bilen bilir. Ulus heykelin üstü arkadaşlar. Bakın. Oo. Ya buralar çok ucuz biliyorum. Burayı da göstereyim size. Şöyle bir yer. Niye çekiyorum biliyor musunuz? Boş geçmek istemiyorum. Herkes görsün. Hem bir de video lazım bana. Saatimin dolması lazım. O yüzden böyle size etrafı göstereyim. Burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Şöyle. Biz bugün buraya çanta almaya geldik bu akşam. Biraz geç kaldık ama gene açık. Suluhan Çarşısı hemen şurada arkadaşlar. Suluhan Çarşısı'nın yanı.
İbadullah Camii. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Bu mağazalarda beş yüz altı yüz lira olan kotlar, yani marka önemli midir bilmiyorum ama burada iki yüz elli lira, üç yüz lira arkadaşlar. Ayakkabılar olsun bak, kotlar falan iki yüz elli yazıyor. Kapşonlar yüz elli, pantolonlar iki yüz. Ben de sırf ta Keçiören'den buraya çanta almaya geldim. Sordum sekiz yüz elli dediler. Burada iki yüz elli üç yüz liraya bulacağız bakalım inşallah. Şöyle burası Çıkrıklar, <clears throat> pardon, Çerkez Sokak'mış arkadaşlar. Ben sordum şimdi. Ve şöyle şurada geçen de gösterdim, hamam var. Yukarıda cumartesi pazar, bit pazar var. Oraya gideceğiz bu hafta. Şu zaten büyük e, cami. Şöyle söyleyeyim. Orası e, bu Halil Konakçı'nın bir zamanlar imamlık yaptığı cami diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Aşağı taraf hemen Gençlik Parkı. Biz tekrar şuradan pazardan çıkacağız. Ulus'a doğru çıkacağız. Otobüse doğru o gazinolar sokağına, dış kapıya giden yerlerden geçeceğiz. Oraları da size çekmeye çalışalım bakalım. Burası hemen Ulus'un üstü arkadaşlar. Heykel var. Heykel. Ulus'un üstü dediğim şu aşağıda bir heykel var. Heykelin üstünde ileriye doğru elektronik elektronik çarşısı var. Elektrikçiler çarşısı. Karşı karşıya böyle dükkanlar var. Akşam oldu mu da böyle bir güzel işte Ankara.
Yarın sana alalım da sen.
Tabi saat geç olduğu için kapanıyor. Kuru yemişler koktu ha. Yeni kavruluyorlar leblebiler. Burası Anafartalar Çarşısı arkadaşlar. Karşıya geçeceğiz. Buradan da Hacı Bayram'a geçiyoruz. Bir kitap bakacağız bakalım orada bulabilirsek ki buluruz. Kapanmadıysa eğer. Saat şu an altıyı çeyrek geçiyor. Hemen şurası heykel arkadaşlar o tarafta. Gel.
Hemen şurada da Hacı Bayram Veli Camisi var. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz bakalım. Şu karşı alev alev yanan yer Ankara Kalesi arkadaşlar. Vaktimiz olsa oraya da çıksak fakat şu an hava soğuk. Bir yaklaştırayım bakayım. Evet. Biz şimdi şuradan Hacı Bayram'a geçiyoruz. Hemen dediğim gibi heykel aşağıda kalıyor. Karşıya geçiyoruz. Bu saatte kapanmaz. Yatsıya kadar kapanmaz diye düşünüyorum. Şöyle sokak sokak, cadde cadde isimlerini bilmiyorum fakat her zaman geçtiğim yerler. İşte Hacı Bayram, Ulus vesaire. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu Hacı Bayram Veli Camii'nin önünde böyle hac malzemeleri, hacı hoca malzemeleri satılıyor arkadaşlar. İşte kitaplar, Kur'an-ı Kerimler, seccadeler, tesbihler, bu tarz ürünler satılıyor buralarda. Bilginiz olsun. Tabii şu an akşam olduğu için yavaş yavaş toparlıyorlar ama mesela şu dükkanların içinde envai çeşit takılar, yüzükler, kolyeler, işte bastonlar, takkeler, fesler, mesler, her şey var. Aklınıza gelen her şey var. Namazlık elbiseler vesaire. Buraya da gelip bir ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Şöyle otantik bir yapılaşma oldu burada. Restorasyon sonrası. Hadi bakalım şuradan bir girelim. Şöyle burası giriş avlusu arkadaşlar. Şuralarda ünlü dönerciler var. Şöyle şu giriş kapısı. Şöyle bir şurada içeride hanı var. Bir şu tarafta var. Abi şuradan gireceğiz. Evet. Kitaplar bu tarafta olması lazım. Şöyle bir gezelim. Türbe hemen yukarıda, cami, caminin hemen yan tarafında kalıyor. Şurada işte fiskiyeler. Burada da alışveriş dükkanları var. Dediğim gibi burada da işte kitap, hac malzemeleri, tesbihler. Bu tarz şeyleri burada bulabilirsiniz. Ve çoğu dükkan dediğim gibi kapatıyor.
Hacı Bayram Veli Türbesi'ne geldik arkadaşlar. Sessiz, sakin, kimse yok. Şurası bayağıdır böyle. Restorasyon yapılıyor mu, yıkılmasın diye mi bu şekilde bıraktılar bilmiyorum. İçeride tarihi taşlar var. Buranın da hikayesini bilmiyorum ama size görüntüsünü gösterebilirim. Etrafı şöyle. Bakın yukarıda kalenin görüntüsü. Burası türbenin bahçesi. Türbe dediğimiz yerde burası arkadaşlar. Şuradan da bir Ankara'yı göstereyim size. Burada restoranlar var. Pideler, dönerler, tatlıcılar. Burası caminin bahçesi. Bak hiç rüzgar yok, sessiz. Aşağıda donduk. Burası türbe tam olarak caminin, cami burası. Türbe de hemen şurası arkadaşlar. Bildiğin huzur var ya. Vallahi şu sessizliğe bak. O az önceki e, yaşadığımız gürültü patırtı. Buraya geldik. Tık yok. Şöyle göstereyim. Geniş bir bahçesi var. Alanı var. Buradan caminin girişleri var. Muhtemelen bir taraf bayan, bir taraf erkek diye biliyorum. Şurada teleskoplar var. Ankara'yı gösteren, fakat şu an gece olduğu için gözükmez. Ama ben telefonu kaldırayım. Gösterebildiğim kadar göstereyim size. Şöyle yapalım. Tam da net değil ama şöyle bir görüntü var Ankara'da.
Aşağıda dedim hani gündüz olmuş olsa bakın şu karşıdaki yapıların hepsi şu arka tarafta işte avize, ayakkabı, çeşitli dükkanlar. Çok güzel, otantik bir görüntüsü var. Şimdi bir geçelim, eğer kapalıysa tabii göremeyiz ama çay ocakları falan var oralarda. Burayı gezmenizi tavsiye ederim. İlginizi çekecek illaki bir şey bulur. Bulunur. Biz şimdi şu aradan şöyle bir kaçalım bakalım. Neler göreceğiz. Tekrar buradan kalenin görüntüsünü inceden vereyim. Hemen şu karşıdaki kalenin zirve noktası. Aşağı doğru restoranlar, işte takı, taklavat her neyse o şey satan dükkanlar, yemek alanları vesaire. Burada da ha evet, bayanların girişi burada muhtemelen arkadaşlar. Caminin ön taraf erkeklere, bu taraf bayanlara. Daha önce de gelmiştim zaten. Buralarda da yine aynı, hemen caminin karşısında kitap, Kur'an-ı Kerim, tesbih, takke, o tarz şeyler var. Biz şuradan bir aşağıya inelim. Şurada hemen bir Nazım Usta Döner diye bir yer var. Burada vakıflar var. Bakalım aşağısı açıksa güzeldir bakın. Şirin şirin küçük sokakları var. Size arayı bir göstereyim. Şöyle bahçesini de göstereyim. Burası da Hacı Bayram'ın bahçesi. Şöyle bir aydınlatması var. Hani şöyle arkadaşlar. Şuradan bir inelim bakalım. Şöyle evet. Sokaklara geldik. Yani Ankara ile hiçbir bağlantısı yokmuş gibi. Farklı bir yer tamamen. Çok seviyorum buraları.
Anladın sen kurban. Sana kere abi.
Bu çarşı kapalıymış. Şuradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir çay ocağı varmış. Şöyle sağdan dön abi dedi. Ha, ha. Karardı. Aynen burada bir çay ocağı var. Ondan sonrası karanlık arkadaşlar.
Köpek mopek çıkmaz değil mi? Karanlık. Kalenin daha bir net görüntüsü var burada. Hemen onu göstereyim size. Biraz yaklaştıralım. Yavaş yavaş çıkalım. Çünkü burası kararmaya başladı. Şöyle yerleri var arkadaşlar buranın. İşte kafede. Gündüz çok güzel oluyor. Gündüz kalabalıklaşıyor. Ziyaretçiler gelen giden, alışveriş yapan. Şimdi yol da yok. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Öyle karanlık bir yer. Şuradan bir çıkalım bakalım. Vallahi içeri girdik. İçerisi karanlık. Şöyle biz yol kenarına çıktık. Yine kalenin dibindeyiz. Şurası minibüs durakları. Burası Bent Deresi arkadaşlar. Gece daha bir güzel. Yine burada böyle bir aydınlatması var. U F O gibi. Şöyle aşağıya gidelim. Hani gideceğimiz yer şuralardı fakat ışıkları falan kapandığı için görüntü alamıyorum. O yüzden şuradan usul usul gideceğiz bakalım. Geçen geldiğimizde gidememiştik. Acelemiz vardı. Hemen arkadaşlar şurada kalenin kaleden aşağı geliyorsunuz. Tam şurada bir teyze var, gözlemeci. Tavsiye ederim, uğrarsanız yolunuz düşerse
Öyle mi?
taze sıcak gözlemesi var. Eğer açıksa biz şimdi oradan bir gözleme yiyeceğiz. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Bak hemen kendisi de burada zaten. Kolay gelsin ana.
Sağ ol.
Peynirli var mı?
Var.
İki tane çıkar mı?
Çıkar.
Tamam. Bir kızıma bir bana alalım.
Patatesli niye almıyorsun?
Patatesi pek sevmiyor.
İlla al diye demiyorum da.
He?
Peynirliden güzel oluyor.
Peynir çok güzel oluyor. Onu seviyor.
Aldın mı buradan hiç?
Hep yeriz. Her hafta geliriz yeriz.
Ben pek sevmiyorum da peynir.
He. Şöyle tekrar heykele doğru geldik arkadaşlar. Bu taraf Kızılay. Şuradaki heykel. Ulus heykel. Yani ulus dediğiniz zaman buluşma noktası. Size öyle söyleyeyim. Şurada buluşuyorlar heykelin altında. Heykel dediğiniz zaman herkes bilir zaten. Biz şuradan sağ tarafa gideceğiz. Sağ taraf dış kapı. Hemen şuralar gazinolar, pavyonlar. Oradan otobüse binip aracımıza bineceğiz. Daha sonra yolculuğumuzu bitireceğiz. Böyle kısa bir video olsun istedim. Hem Ankara'yı akşam vaktinde görmenizi istedim. Teksas gibi oldu burası da. Şöyle Ulus Meydanı alıyorum şöyle size yukarıdan.
Bu da meşhur İş Bankası. Yani buradan böyle dış kapı havaalanına doğru gidiyor arkadaşlar burası. Hemen şu solda gördüğümüz yerler gazinolar, pavyonlar, ara sokak, rüzgarlı diye geçiyor. Burada da inşaat malzemeleri satan, satılan mağazalar, dükkanlar var. Burası pek gezilecek türden bir yer değil. Trafik olsun, gürültü olsun ve oturup konaklayacağınız bir yer de yok. Sadece pavyon ve gazino var bu taraflarda. Biz şimdi buradan otobüse bineceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, şu hemen şu sokağın olduğu yerde pavyonlar var. Hatta burada da var. Gazinolar var şu yol kenarlarında. İlerlerde de var sağ taraflar. Buralar gazino sokağı diye geçiyor. Ulus Rüzgarlı. Biz buradan otobüsümüze biniyoruz. Evimize doğru gidiyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.